Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada çok gece çok gece olduğu için yapamamıştım. Şimdi devam ediyorum. Nerede olduğunu şu an bulmam lazım. Buralarda mı, buralarda mı? Bence buralarda bir yerde. Kim ya? Hızlı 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 hızlı. Burada mı? Burada. Bak burada. Yakalanmadan her yeri araştırmam lazım. Şimdi korkmuyorum çünkü az önce geceydi. Bir de tek başımaydım. Şimdi tek başıma değilim. Şimdi gecedeyim. O yüzden korkacağımı çok sanmıyorum. Nerede ki bu gizli geçit? Gördüm sanki orada bir yerde gizli geçit vardı. Evet. Ne oluyor lan? Bir şey yaşadı ama. Tamam. Ben bir yer gördüm orada. Orada bir yer gördüm. Yanımda mıydı? Bir yerde bir şey görmüş, bir yer görmüştüm. Şunu. Buradan mı çıktım? Değil, gidemiyorum. Abi ben... Nerede acaba? Nerede bu çıkış ya? Bulamadım ha. Bak orası değil. Nerede ki? Her yeri aradım neredeyse. Ya niye ikide bir bu düşüyor? Merhaba. Ya şu belki şu kız biliyordur. Kız nereye kayboldu? Bir şey yaşadı. Orada bir yer vardı, oraya gideceğim. Bence kız biliyor. Gene geber. Bak orada bir şey var. Çünkü orada hem iki tane çıkıyor. Orada bir şey var. Ben orayı kontrol edeceğim. İsterseniz gelin, isterseniz gelmeyin. Ben orayı kontrol edeceğim. Oradan nasıl geçeceğim ki ben? Bak yeni bulmam lazım işte. Kız biliyordur bence. Bir yere çıktım. Bak bir oradan bir yere çıktım. Orada devam, düz devam edeceğim oradan.
Evet, buluyorum. Buldum. Buldum be. Yes. Çıkalım bakalım. Eyvah. Ne olacak? Eve girelim.
Give me the cookies back.
Abi ne yapacağım ben ya?
Come here, you.
Abi ya.
Yes, Granny.
Uykuya daldı. Hiç kalkma sen öyle kal. Nasıl? Burası çok kafa karıştırıcı. Şuradan ilerleyecekmişim ha. Orada ben de gidip ben şuradan ilerliyorum bak. Eyvah. Ya demiştim ya. Bak uyanır şimdi bak görürüm. Nasıl olma? Lazım. Düşüyordum, düşmedim. Ha, orada yol varmış. Anladım ben bu sefer. Geçeceğim, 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 geçeceğim. Koş, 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 koş. Hoppala. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam, ilerliyorum. Bu, bu nereye çıkacak? Granny'e benziyor ev. İlk sıra. Geldim, buradan devam mı edeceğim? Hmm, buradan devam edeceğim. Niye bundan almadan devam ediyorum ki? Hı. Fazla gidiyor lan. Kolaymış ya, anladım. Burada bir yer mi vardı?
Lan yapacağım bu sefer. Yapacağım yapacağım, kendime güvendim. Orada bir yerden ya abi, buradan devam edeyim ya. O bak şimdi buraya nasıl geçeceğim geçeyim. Nasıl gitti orada? Evet, gidiyoruz. Hmm. Hı? Kurabiye sokağı. Ee, aldım.
Granny's coming to get you. Granny's coming to get you. Come here, you. Here's Granny. Here's Granny. Give me the cookies back. Come here, you. Granny's coming to get you. Granny's coming to get you. Granny's coming to get you.
Gidin peşimden.
Granny's Give me the cookies back.
Tukarım.
Granny. Granny. Granny's coming to get you. Come here, you.
Abi çok zor ya.
Cookies back. Granny.
Tık kazanacağım. Ne? Videodayım, dur. Tamamladım. Arkadaşlar videoyu durduracağım iki dakika. Sonra devam edeceğim. iki dakika bir yere gidip geleceğim. Evet arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan nereye çıkacağım? Hı. Merdiven açılmış. Kazançlar derken. Ben kendi halime geri dönmek istiyorum. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Bak bitirdik biliyorsunuz ki oyunu. Yani bütün o, o oyunu bitirdik. Evet. Videoyu kapatmayacağım. Yarın, yarın yani bilmiyorum, başka bir videomda yine bu oyuna girdi. Başka bir videomda hangi Oyunu oynayacağımı göstereceğim size. Bir girelim. Yazalım. Rape. Yarın. Yarın da bu oyunu oynarız. Nerede? Yarın Dünkü o beyinden kaçak. Bu oyunu oynayacağız yarın da. Yarın bu videoyu izlemeyi unutmayın. Belki yarın değildir bu. Kanalıma bakabilirsiniz. Her zaman da olabilir. Bu video bu video yayını bu video yayınlanacak. Görüşürüz. Dur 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 dur. Görüşürüz demeden iki dakika video durduracağım. Evet, bunu lütfen yapın. Her zamanki gibi zaten gösteriyorum. Videonun sonunda. Evet, şimdi bunu kapatıyorum. Bunun devamı da gelecek. Bak bir sürü bu, bu oyunların hepsini oynayacağız. Sıra sıra hepsini oynarız ya. Oynamadığımız oyunları oynarız. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.